Arnavutköy'de vaatler, Arnavutköy'de gerçekler.
Bu güzel ilçemiz estetik şehircilik anlayışı ve doğal güzellikleriyle daha yaşanabilir bir ilçe olma yolunda hızla hizmet almaya devam edecek.
Aylar, yıllar birbirini kovaladı. 98 vaat hayallerde, gerçekler 20 icraatte kaldı. AK Partili Arnavutköy Belediye Başkanı Ahmet Haşim Baltacı 5 yılda 5 sözünden ancak birini hayata geçirdi. 13'üne de başladı ama bitirmedi. 65'indense ses seda çıkmadı.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
O vaat bohçasında neler yoktu ki? 17 ilk ve orta öğretim okul binası yapma sözünü verdi, birinin bile temelini atmadı. 2 semt stadı, kapalı spor salonu dedi, 5 yıl geçti, elde maketleri kaldı. Akıllı şarjlı bisiklet, mobil spor tesisleri, ekstrem sporlar projesi, benim oyun sokağım, hiçbirine başlamadı.
Estetik şehircilik anlayışı ve
O isterken atış serbestti. Atıcılık tesisi yapma sözü bile verdi. Arnavutköy'de ne ok ne de hedef göründü. Kadınlar, engelliler, çocuklar dedi ama bütün o sözler de unutuldu. Kanal İstanbul'un ana merkezlerinden biri Arnavutköy'de 5 yıl boyunca arsa satışı da konut projeleri de hız kesmedi. Kapılar müteahhitlere, yollar betona açıldı. Bu performansıyla Ahmet Haşim Baltacı 100 üzerinden 20.4 puanla sınıfta kaldı.